Başkanım, bugün önemli bir haber için bizi çağırdınız, basın mensuplarını. Geçen haftalarda yaptığımız röportajda çok önemli bir konuya değinmiştiniz. Bodrumlu tüccarı, iş adamlarını tefeciye muhtaç etmeyin dediniz. Ve ilk olumlu adımlar bankalardan gelmeye başladı. O bankalar o çağrıyı gördü. İlk çağrıyı duyan ve ilk adım atan Şekerbank oldu. Neler söyleyeceksiniz? Önce siz dinleyelim.
Ee, dediğim gibi e, yaklaşık iki hafta önce e, bankalara bir ciddi sistemde bulunmuştuk. Gerçekten e, bu Covid virüsünden dolayı ciddi bir e, sektörde daralma vardı. E, maalesef e, üyelerimizden çok da ciddi e, sitem gelmeye başlamıştı bankalardan dolayı. E, işte muhatap bulamadıklarını, krediye ulaşamadıklarını, finansmana ulaşmadıklarını dolayı. E, biz de böyle bir ağır sitem yaptık bankalara karşı. Ama e, herhalde e, bunun e, sonucuna da ulaştık. Demek ki doğru bir şeyler ifade etmişiz. İlk e, adım da Şekerbank'tan geldi. Ben bundan dolayı Şekerbank'ı Genel Müdürü ve Bodrum Şube Müdürü Yüksel Bey'e çok teşekkür ederim. Gerçekten bir haftadır da çalışıyoruz. E, Bodrum tüccarına, esnafına uygun kredi, e, faiz şartlarında kredi vermesi için. E, günün şartlarına uygun e, faiz oranlarını indirdiler. Hatta biraz önce Merkez Bankası gene bir faiz indirimi yapmış yüz baz puan. Bu da çok güzel tabii üyelerimiz için. E, biliyorsunuz e, turizm bu sene kötü olacak. E, Bodrum'un da ekonomisinin lokomotifi turizm.
Evet.
Turizm artı elli sekiz tane sektör. Yani tekstil, gıdadan yedek parça, benzin elli sekiz tane sektörü arkasında da e, sürükleyen bir sektör. E, turizm darbe alınca otomatikman öbür sektörler de darbe alıyor ve maalesef ciddi bir krizle karşı karşıya kaldık. E, halbuki her şey çok güzel gitmişti. Rezervasyonlar iyiydi. Erken e, satışlar çok güzel gidiyordu ama Covid on dokuzu hesaba katmadık.
Kimse katmadı. Bütün dünya katmadı zaten.
Evet, hiç kimse katmamıştı. Kötü bir düşüş yaşadı. Ama bugün bu düşüşün bir adımını e, özellikle şey, özel bankalarda, Şekerbank tarafından ciddi bir el uzatması olarak görüyorum beni Bodrum esnafına. E, herhalde Türkiye'de de ilk galiba, değil mi Sayın Müdürüm?
Evet.
Evet, ilk defa bir e, bu evet virüs günlerinde, e, kötü günlerde Şekerbank bize ciddi bir adım attı.
O ilk ilk çıkış bu. Çok güzel.
Ben kendilerine çok teşekkür ederim. Bodrum esnafına, tüccarına böyle bir adım attığı için. Ee, öbür bankalardan da bekliyoruz.
Hı hı.
Ee, özel bankalardan özellikle böyle e, iyi yaklaşımlar. Kamu bankalarına bir şey söylemiyoruz. Daha önce de ifade etmiştik biliyorsunuz.
Hı hı.
Onlar her türlü yaklaşımı ellerinden gelince yapıyorlar.
Onlar gereğini yapıyorlar zaten.
Ee, ben Şekerbank'a tekrar teşekkür ediyorum.
Sayın Müdürüm, siz hatta bu ayrıntıları da falan da verirseniz daha
Evet, hem ayrıntıları da almış olalım hem bir de sizi tanıyabilirsek çok seviniriz. E, Bodrumlular da sizi tanısınlar.
Ben e, Şekerbank Bodrum Şube Müdürü Yüksel Yurtsever. Yaklaşık iki bin ikiden bu yana e, Bodrum'da finans sektöründe çalışıyorum. E, biz Mart ayının başında Sayın Başkanımla birlikte bir protokol yapmıştık. Fakat o zaman salgın bu kadar çok piyasayı etkilememiş bir dönem içerisindeydi. Fakat gelişen olaylar, salgının yarattığı e, dengesizlikler nedeniyle Bodrum'da A'dan Z'ye bütün işletmelere destek olacak şekilde başkanımızın da çağrısına kulak vererek tekrar e, telefonla yaklaşık on gündür görüşüyoruz. Tekrar bir araya gelerek mutabık kaldık ve bu konuda değişik iş kollarına yönelik paketlerimize dahil olmak üzere e, ödemeli ödemesiz dönemler içeren paketlerimiz mevcut. E, bununla ilgili iletişim adreslerini e, odamıza bırakıyoruz. Bu konuda gelen bütün taleplerde A'dan Z'ye başta ben olmak üzere e, bütün yüreğimizle e, gayret göstereceğiz.
E, şimdi biraz detaya girsek iyi olacak. Çünkü e, esnafımız, e, iş adamlarının en büyük e, sıkıntısı bankalar bizi çok zorluyor diyor. E, elbette ki belli prosedürler devam edecek ama e, mesela ödeme konusunda mı? E,
Ödeme konusunda esnek, ödemesiz dönemimiz olacak. Tabii bu şey, mesela üç ay ödemesiz dönemimiz, e, turizm kredilerinde beş ay ödemesiz dönemli paketlerimiz var.
nasıl mesela kaç ay ödemesiz olacak?
E, tabii bu salgın sür-, atıyorum bugün bir kredi verdik fakat salgının etkileri bu üç ay içinde geçmedi. Muhakkak banka bu konuda da adım atacaktır.
Esnek olacak yani bu konuda da.
Mutlaka olacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Yani biz e, çözümün yanındayız, sorunun değil.
Hı hı.
Sorunun nasıl çözüleceğini e, bulmamız, birlikte hareket etmemiz gerekiyor müşterilerle.
Hı hı.
E, farklı sektörler, optisyenlerle, işte eczacılar, Türkiye Eczacılar Birliği ile, Esnaf Odası'yla, Şoförler Odası'yla, Ticaret Odamızda bu konuda değişik anlaşmalarımız var. Bu odalara uygun fiyatlamalar, yani bu, bu mail adreslerinden direkt evrakları atabilirler bize.
Hı hı. Hı hı.
Biz onlara anında dönüş yapacağız. E, bizzat zaten ben işin başında olacağım, ilgileneceğim. Yani bu konuda e, attığımız adımın da karşılığını görmek istiyoruz. Biz ne bekleriz işletmelerden? E, bu çabanın karşısında nakit akışının sadece bir ürüne bağlı olmadan çalışmayı bekleriz. Yani sadece ben kredi vereyim, kenara çekileyim değil.
Hı hı.
İşletmenin nakit akışından da faydalanmak isteriz. Bu çek karnesi olabilir, P O S olabilir, e, işte business kart olabilir gibi.
Karşılıklı kazan kazan sistemi mutlaka olmak durumunda.
Aynen, aynen.
Peki e, şimdi biraz önce Mahmut Başkanım da söyledi, e, Merkez Bankası'nda bir faiz indirimi söz konusu oldu. Bu tabii sizi de olumlu olarak etkileyecek ve doğal olarak e, iş insanlarına da aktarmış olacaksınız değil mi?
Kesinlikle. Tabii bu e, Merkez Bankası'nın faiz indiriminin bankalardaki yansıması mevduat maliyetlerinin düşmesiyle ilgili. Bu da zamanla gerçekleşebilecek bir şey.
Bundan önceki dönemlerde de her faiz indiriminde bizde de maliyetler düştüğü için biz de faizleri aşağıya çektik.
Harika. Başkanım, umarız bu e, olumlu adımın e, Bodrum turizmine, Bodrum iş insanlarına, Bodrum sek- bütün sektörüne, özellikle o elli sekiz sektöre e, olumlu etkisi olur diye e, diliyoruz. İnşallah öyle olsun diyelim.
İnşallah öyle olur. Dilerim öyle olur. E, çünkü e, Bodrum'un ekonomisi çok büyük bir ekonomisi. Gerçekten. E, vergi sıralamasında bile seksen bir ilin içinde otuz ile kırk arasında değişen bir seviyedeyiz. Bu da e, ekonominin ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Aşağı yukarı e, yazın yüksek e, sezonda e, yüz yirmi beş bine yakın sigortalı bir personelin çalıştığını düşünürseniz sektörün ne kadar büyük nüfusa da hitap ettiğini görürsünüz. E, özellikle bu Şekerbank'ın attığı adım küçük ama kuvvetli bir adım oldu.
İnşallah o kuvvet e, iş, iş insanlarına yansır. İnşaatçılar e, mesaj atmışlar. İnşaatçılar için de geçerli mi bu? bu?
Kesinlikle.
Hı hı.
Tüm sektörler için geçerli.
Tüm sektörler için geçerli. Yani Bodrum'da
Ama sizin de dediğiniz gibi kredi vermenin belli kuralları çerçevesinde, yani şapkadan belki tavşan çıkarmayacağız ama elimizden gelen her şeyi yapacağız.
elbette ki. Hı hı. En azından e, ödemelerin ötelenmesi önemli, faizlerin düşmesi önemli.
Kesin. Zaten yaptık bunu. Bütün bankalar yaptı.
Hı hı hı.
Sadece bizim banka değil. Fakat bu kriz devam ettiği sürece bunun da devam etmesi çok doğaldır.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ee, inşallah Bodrumlu esnafa ve iş insanlarına da hayırlı olur bu anlaşma. Ee, anlaşmaları da imzaladınız herhalde, değil mi?
E, imzalayacağız.
Hemen imzalayın o zaman. O imzayı da biz kayda almış olalım. Evet, e, Bodrum ekonomisi için çok önemli bir e, anlaşma bu. E, elbette ki kredi anlaşmalarının belli prosedürleri var. O prosedürler elbette ki uygulanacak. Lakin hem ödeme anlamında hem de e, öteleme anlamı, ödemelerin ötelenmesi anlamında ve faizin düşmesi anlamında oldukça önemli diye düşünüyorum. E, bu e, hayırlı olsun Bodrumlulara diyelim, Bodrumlu iş insanlarına.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bir de buraya bakalım başkanım çok. Ha, gerçi el sıkışmayalım ya.
Tamam. Orayı
Tamam.
İmzalıyorum gibi yaparken çekiyorum.
Sağ ol.
Yo ben çek.